Suriye'de özellikle İdlib bölgesine yoğunlaşan Bahar Kalkanı Harekatı'nın şu ana kadar başrolünde yerli ve milli İHA ve SİHA'lar var. Hareket eden neredeyse her şeyi çok büyük bir hassasiyetle vurma yeteneğine sahip Türk hava araçları, meskun mahalde sergiledikleri performanslarla da mikro cerrahi benzeri bir operasyonu imza atıyor. Peki Türkiye bu imkan ve kabiliyetleri ne kadar sürede kazandı? Bu süreçte neler yaşandı? Hangi ülkeler eski ve bozuk İHA'ları Türkiye'ye satıp hangi ülkeler 8 saat önceki görüntüyü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne anlık diye iletti? İşte Türkiye'nin son yıllardaki yerli ve milli SİHA İHA yolculuğu. İHA ve SİHA nedir? Ne işe yarar? Türk İHA ve SİHA'larına giden kilometre taşlarına bakmadan önce bazı noktaları yeniden hatırlatmakta fayda var. İHA ve SİHA'lar görev türleri, ağırlıkları, motorları, kanat tipleri ve menzillerine göre değişebiliyor. Bu değişimlere göre de söz konusu hava aracına sınıflandırma yapılıyor. Keşif, gözetleme, nakliye ve deniz karakol, arama kurtarma gibi alanlarda etkin olarak kullanılan bu hava araçlarının en önemli çarpan etkisi taarruzda da kullanılabilmeleri. Yakın hava desteği vermekle kalmayıp hedef işaretleme, hava savunma sistemlerinin imhası ve hava sahasının savunulması gibi çok önemli görevlerde üstlenebilmeleri ayrı bir meziyet. Yakın zamanda İHA ve SİHA'ların bu görevlerden çok daha fazlasını etkin ve düşük maliyet yürütülebileceklerini de düşünürsek, bu teknolojiye sahip ülkelerin diğerlerine oranla nedenli bir üstünlüğe kavuşabildikleri net şekilde görülüyor. Türkiye'ye ilk İHA'lar 1993'te geldi. Türkiye özellikle 1990'lı yılların başında terör olaylarının ardından bölgede İHA'ların çok önemli bir güç olacağını bu teknoloji henüz çok yeniyken anlayabilmiş ender ülkelerden biridir. Bu nedenle ülkemizde İHA sistemlerinin geliştirilmesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmesi yönündeki çalışmalar dünyadaki gelişmelere paralel olarak 1980'li yılların sonunda kendini gösterdi. Meggitt firması üretimi olan Banshee sistemi ilk insansız hedef uçağı olarak 1989 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılmaya başlandı. 1993 yılında Almanya tarafından hibe edilen 5 adet Canadair firması üretimi CL-89 İHA'sıyla 1994 yılında uçuşlara başlandı. Fakat lojistik sıkıntılar ve kaza kırımlar nedeniyle sistem kısa süre içinde envanterden çıkartıldı. Takvimler 1989'u gösterdiğinde ABD'li General Atomics tarafından ilk İHA'lar üretilmeye başlandı. Bu teknolojinin sağlayacağı avantajları gören Türkiye, müttefiklerinden Gnat İHA'ları ithal etmek için adım attı ve 1993 yılında Türkiye ilk Gnat İHA'larına kavuşmuş oldu. Gnat 750'ler uzun yıllar kullanıldı. Bu araçlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giren ilk İHA'lardı. Milli dönem için yerli firmalar devreye giriyor. Gnat'ların tedarik sürecine paralel olarak bu araçların yerli ve milli imkanlarla geliştirilmesi için kamu bürokrasisi adımlar atmaya başladı. Bu kapsamda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından sırasıyla İHA X1, Turna, Keklik, Pelikan, Martı, Gözcü, Öncü, Şimşek ve en nihayetinde de Anka insansız hava araçları geliştirildi. Ayrıca motorlu İHA gibi çalışmalar da yapıldı. 1990 yılında TUSAŞ tarafından çalışması başlatılan İHA X1 Şahit sistemi ilk üretilen yerli İHA idi. 1992 yılında iki kat üretilmiş ancak seri üretimi gerçekleşmemişti. Gabar Dağı eteklerinde atölye kuruldu. Kamu tarafından da bu adımlar atılırken sivil olarak da bu teknolojiyi Türkiye'ye kazandırmak için çalışan şirketler oldu. Onlardan biri de bugün dünya genelinde sektördeki herkesin yakından takip ettiği Baykar Savunma oldu. 2000 yılının hemen başında bu projeyle ilgili adımlar atmaya başlayan Baba Özdemir Bayraktar ile oğulları Haluk ve Selçuk Bayraktar'ın hikayesinin başladığı yer Şırnak'tı. Şırnak 6. İç Güvenlik Tugayı'na yapılan bir ziyarette Tugay'daki komutanlardan Yarbay Melih Gülova, Özdemir Bayraktar'a şehit kanlarını göstererek teröre karşı teknolojik bir çare bulmaya çalıştığını söyledi. Bunun üzerine Tugay'ın bulunduğu Gabar Dağı'nın eteklerinde atölye kuruldu. Özdemir ve Selçuk Bayraktar yönetimindeki mühendisler 3 yıl Gabar'daki atölyede kaldı. Bölgeyi inceledi. Bu çalışmaların meyvesi Türk ordusunun o dönem çok ihtiyaç duyduğu Bayraktar Gözcü Mini İHA yerinde geliştirildi. Ancak Yarbay Melih Gülova 2007'de Şırnak'ta teröristlerce uzaktan patlatılan bir bombayla şehit edildi. Özdemir Bayraktar bugün gelinen noktayla ilgili soruları yanıtlarken bu projeler, bu başarılar aslında onların eseridir. Komutanın vasiyetini tamamladık diyor. Yine aynı dönemlerde Savunma Sanayi Başkanlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi arasında 24 Aralık 2004'te Anka'nın geliştirilme sözleşmesi imzalandı. Tüm bunlar alt alta geldiğinde aslında İHA, SİHA başta olmak üzere insansız hava araçlarında sahip olunan imkan ve kabiliyetlerin ilmik ilmik işlendiği görülüyor. Alınan heronlar çürük çıktı. Milyonlarca dolar boşa gitti. Gelinen noktada geçmişte yaşananların da büyük etkisi var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin yerli ve milli SİHA İHA'ları gündeme geldiğinde sıklıkla söylediği "kötü komşu ev sahibi yaptı" cümlesi geçmişe de ışık tutuyor.
İsrail'den alınan Heronlar sürekli sorun çıkardı. Türkiye'nin 1990'lı yılların sonunda başlattığı yerli milli imkanlarla İHA geliştirilmesi projeleri bürokrasiye takıldı. İsrail ile Heron anlaşmaları yapılırken söz konusu yerli projeler ödenek olmadığı gerekçesiyle rafa kaldırıldı. İlk olarak 2005 yılında İsrail'den bir adet Heron kiralayan Türkiye, 4 milyon dolar ödediği bu aracı 3 yıl kullandıktan sonra iade etti. 2007 yılında ise İsrail'den 3 uçak sistemli taktik İHA kiralandı. 15 milyon dolara kiralanan Heron orta seviyedeydi ve 18.000 feet'e kadar çıkıp havada 6-8 saat kalabiliyordu. İsrail'in Aerostar firmasından kiralanan bu uçaklar verimli bir şekilde kullanılmadığı gibi üçü de düştü. Aradan geçen zamanın ardından İsrail'den 188 milyon dolara 10 adet Heron satın almak için el sıkışıldı. Bu ihalede Heron'un rakibi ABD'li Predator olmuştur. Predator daha iyi olsa da İsrail'in Aselsan tarafından geliştirilen Aselfir 300T'yi sisteme entegre etmeyi kabul etmesi, Türkiye'nin İsrail ile el sıkışmasında en önemli etmen olmuştu. Ancak İsrail daha sonra bu sistemin ağır olduğunu ileri sürerek uçuş yüksekliği ve havada kalış sürelerinin düşürülmesini talep etti. Böylece Türkiye parasını verdiği Heronları alabilmek için kabul şartnamesini değiştirdi. 30.000 feet yüksekliği 24.000 feet'e indirildi. Aracın havada kalkış süresini azalttı. Buna rağmen teslimler 3 yıl gecikti. Gelen Heronların içinde düşenler, bozulanlar, iniş kalkış sırasında arızalananlar oldu. Ayrıca bu uçakların iniş kalkış operatörlüğü tamamen İsrail'e aitti ve elde edilen görüntüler İsrail'e de aktarılıyor ve PKK hedefleri sürekli onlarla da paylaşılıyordu. İlk milli İHA envantere giriyor. Bu dönemde kamunun yanı sıra özel sektörün de yaptığı çalışmalar ilk meyvesini verdi. Baykar, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine milli ve özgün olarak giren ilk insansız hava aracı sistemini ülkemize kazandırdı. Mini İHA sistemi on binlerce saat uçuş ve sortinin ardından 2007 yılında tam zamanında teslimatla Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Böylece Türkiye envantere giren ilk milli hava aracı sistemine kavuştu. Malazgirt İHA 2009'da göklerde. Baykar'ın yaptığı çalışmalar o yıllarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yarasına merhem oldu. Sahadaki komutların talep ve yönlendirmeleri doğrultusunda geliştirilen sistemler birbiri ardına envantere girmeye devam etti. Bu kapsamda öne çıkan projelerden biri de Malazgirt Döner Kanat Mini İnsansız Hava Aracı Sistemi oldu. 2006 Kasım ayı içerisinde Şırnak'ta konuşlanmış 6. Motorlu Piyade Tugayı Baykar'dan terörle mücadelede kullanılmak üzere otomatik uçuş özelliklerine sahip helikopter platformu geliştirmesini talep etti. Malazgirt İHA sistemi dünyada ilk kez Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan mini robotik helikopter sistemi olarak Mayıs 2019'da Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Anka küllerinden doğuyor. Daha önce farklı sebeplerle bir türlü ilerleme sağlanamayan Anka için 2012'den yeni bir adım geldi.
Anka'nın temel konfigürasyonu olarak adlandırılabilecek olan Anka A'nın kabul testlerine ise Savunma Sanayi Başkanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nca başlandı. Bu dönemde özellikle Savunma Sanayi Başkanlığı'nın attığı adımlar ve çizdiği yol haritası bugünlere gelinmesinde büyük rol oynadı. Savunma Sanayi Başkanlığı ile 25 Ekim 2013'te Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmek üzere 10 adet Anka S için bir sözleşme daha imzalandı. Bu arada Hendek operasyonları başladığında Anka projesinin ilk konfigürasyonu olan Anka A prototipleri Türk Havacılık ve Uzay Sanayi öz kaynaklarıyla Elazığ'da konuşlandırıldı.